Şimdi bir selamlama konuşması için Yozgatlı Dernekler Federasyon Başkanı Sayın Avukat Selçuk Bağci Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Evet. Federasyonumuzun çok değerli onursal başkanı Ahmet Koç Bey, kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, dernek başkanlarımız, kadın kolları başkanımız ve yönetimi, gençlik kolları başkanımız. Ben de sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Başına Yayla Derneğimizin düzenlemiş olduğu kahvaltı etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii her ne iş yapıyor olursanız olun, dünyanın en önemli işini yapıyormuşçasına sahiplenerek, bu ciddiyetle, bu disiplinle, bu şekilde dört elle sarılarak yaparsanız, sizin yaptığınız işte başarılı olmama şansınız yok. Biz şu anda federasyon, Yozgat Dernekler Federasyonu olarak gerçekten ciddi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Servet Biçer Başkanım da bizim federasyonumuzun yönetim kurulunun çok önemli kişilerinden, çok önemli üyelerinden birisi. Bütün işleri, bütün yaptığı, bütün verdiğimiz sorumluluklar hepsi son derece ciddi, disiplinli ve hakikaten hangi iş olursa olsun dünyanın en önemli işi gözüyle bakarak yapan birisi Servet Biçer kardeşim. Federasyonumuza da büyük güç katıyor, büyük bir değer bence. Hakikaten ben bu federasyon başkanı olduğum süreçten sonra kapasitesine, potansiyeline çok şaşırdığım insanlar oldu. Onların başında da Servet Biçer kardeşim geliyor. Ben bugün bakıyorum çok farklı bir kahvaltı atmosferi var. Yine Başına Yayla Derneğimiz Servet Biçer kardeşimiz bir ilki gerçekleştirmiş aslında. Ve yine bakıyorum ki Yozgatlıların çoğu da yer sofrasını unutmuş. Onu da hatırlattığı için ayrıca teşekkür ediyorum Servet kardeşime. Tabii Başına Yayla Köyü bizim federasyonumuzun kuruluşundan beri çok etkin bir dernek. Servet Başkanımdan önceki bütün geçmişten bugüne gelen tüm başkanlara, tüm yönetimde görev alan herkese ben çok teşekkür